Yeni dizi sezonunda birbirinden güzel diziler başlayacak. Çok beklenen isimler ekranlara geri dönüyor. Yeni sezona damgasını vuracak yeni dizileri bu videoda açıklayacağız. Kirli Sepeti. Fox T V yeni sezona yeni dizileriyle damga vurmaya hazırlanıyor. Bu yeni dizilerinden birisi de Kirli Sepeti dizisi. Dizinin kadrosu ise dikkat çekmekte. Kadroda Aleyna Özgeçen, Billur Melis Koç, Deniz Sarıkaş, Bestem Su Özdemir, Aydan Şener, Ayça Bingöl, Serkan Tütüncü, Ceren Moray ve Cansu Tosun gibi isimler yer almakta. Dizinin konusu ise özel bir sitedeki intihar vakası sitede çalışan hizmetçilerin gözünden anlatılacak, intiharı araştırmaları ile senaryo şekil almaya başlayacak. Dizinin Eylül ve Ekim ayı arasında başlayacağını belirtelim. Hudutsuz Sevda. Fox T V'nin en iddialı dizilerinden birisi Hudutsuz Sevda. Kadrosu ile zaten beklentiyi yüksekte tutmakta. Hudutsuz Sevda'nın kadrosunda Taner Turan, Emir Çiçek, Hülya Gülşen, Enes Külahçı, Naz Çağla Irmak, Mazhar Alican Uğur, Emre Bulut ve Miray Daner gibi isimler yer almakta. Dizinin konusu ise Halil İbrahim karakterinin Leto ailesine karşı olan intikam duygusu ile oluşan öfkesini güzel bir senaryo ile anlatacaklar. Dizi şimdiden kitlesini toplamaya başladı bile. Hudutsuz Sevda Eylül ile Ekim ayı arasında başlayacak. Gaddar. Üçüncü yeni dizimiz yine Fox T V dizisi. Başladı dediğimiz gibi Fox T V bu sezonda dizi günlerine adeta ambargo uygulayacak. Ancak Gaddar dizisi Show T V'ye de dönebilir. Hatta Show T V Gaddar dizisini almak için yoğun bir çaba sarf ediyor. Kanalı şu anda belirsiz olan Gaddar dizisi medyada oldukça konuşulup beklenmekte. Şunu net olarak söyleyebilirim ki yeni sezonun en çok beklenen dizisi Gaddar diyebilirim, tam da yeridir. Çünkü Ay Yapım imzalı dizide Ay Yapım büyük oyuncularını bu diziye dahil ediyor. Başrolde Çağatay Ulusoy ve Aras Bulut İynemli yer almakta. Aras Bulut İynemli ile ufak tefek sorunlar ortaya çıktı Disney Plus ile olan anlaşmasından dolayı, ancak halledilebilir bir şey olduğu için büyük bir sorun olarak görülmüyor şu anda. Dizinin hikayesi ve kadrosunun detayı için kanaldaki özel Gaddar videolarımızı izleyerek öğrenebilirsiniz. Aynı şeyleri buradan tekrar etmeye gerek yok. Ekstra olarak kadın başrol için Hilal Altınbilek ile anlaşıldı, bunu da belirtelim. Gaddar dizisi Ocak ayında başlayacaktı ancak yapım beklentisi büyük olan bu diziyi bu kadar geç başlatmanın doğru olmadığını düşünerek diziyi Eylül ayında başlatmaya karar verdi. Önümüzdeki haftalarda çekimleri başlayacak. Eylül ayının ortasında her pazartesi başlayacak. Atatürk. Başrolünde Aras Bulut İynemli'nin yer aldığı Atatürk dizisi için geri sayım başlamışken Disney Plus'ta ufak tefek sorunlar çıktı. Hatta bu ufak tefek sorunlar gün geçtikçe büyüdü ki Disney Plus Atatürk'ten çekildi.
Atatürk dizisi Disney Plus'ta yayınlanmayacak. Disney Plus yerli içerik olayına bir süre son verdiği için Atatürk dizisi Fox T V'ye verildi. yirmi dokuz Ekim'den itibaren altı bölüm şeklinde yayınlanacak Fox T V'de Aras Bulut İynemli'nin Atatürk'ü canlandırdığı dizi Cumhuriyet'in ilanı üzerine kurulu olacak. Daha detaylı bilgi için kanaldaki özel Atatürk videolarımızı izleyerek detayları öğrenebilirsiniz. Safir. A T V ekranlarında yayınlanacak olan bu dizi sezona iddialı başlayacak diziler arasında üstlerde yer almakta. Dizinin kadrosu ise önemli oyunculardan oluşmakta. İpek Tuzcuoğlu'nun olduğu dizide aynı zamanda İlhan Şen, Özgür Yağız, Erkan Bektaş, Nur Yazar, Burak Berkay Akgül, Müfit Kayacan, Gizem Sevim ve Sevda Baş gibi isimler yer almakta. Dizinin konusu ise gizli bir aşk hikayesi ve Gülsoy ailesinin bir gece değişen hayat hikayesiyle dikkatle ele alınacak. Ekim ayında başlaması beklenen dizi kadrosu ile bazı kişiler için beklentiyi yükseltti bile. İnci Taneleri ve Yılmaz Erdoğan dizi sektörüne yeniden giriş yapıyor. Yılmaz Erdoğan yine profesyonelliğini konuşturarak kendisi yazıp başrolünü kendisinin üstlendiği bir dizi hazırlıyor. Dizinin senaryosunu hazırlayan Yılmaz Erdoğan şu anda kanallar ile görüşmekte. Muhtemelen Show T V'de ya da Kanal D ekranlarında yayınlanacak olan İnci Taneleri dizisinin kadrosu ise şu anda sadece Yılmaz Erdoğan tarafından bilinmekte. Fakat kadroda olabilecek isimler çok da zor isimler değil. Ekranda gördüğünüz kişilerin çoğu kadroda olacaktır zaten. İnci Taneleri dizisi en geç Ocak ayına kadar başlayacak. Ve gelelim birçok kişinin beklediği Kurtlar Vadisi'ne. Kurtlar Vadisi ile ilgili şu anda maalesef hiçbir şekilde gelişme yok. En son gelişme Necati Şaşmaz'ın geçtiğimiz Ocak ayında başlayacak dediği açıklama. Kurtlar Vadisi kaos, Kurtlar Vadisi pusu. Bununla ilgili hiçbir şey belirlenmedi, hiçbir kanal ile anlaşılamadı. Disney Plus düşünüldü. Disney Plus'a kitleyi çekemeyiz derken her şey iptal oldu. Şu anda hiçbir şekilde ilerleme yok. Kurtlar Vadisi ile ilgili bir gelişme yok. Ancak biz gelişme olursa sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.